Merhaba arkadaşlar. 5. ünite 38. ders prizmaların hacmi, prizmaların hacmini tahmin etme. Prizmaların hacmi arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 ayrıtın çarpımı şeklinde hesaplanıyordu. Tahmin ederken de yapacağımız işlem bize verilen arkadaşlar karışık sayıların yuvarlanması hadisesi olacak. 42 santimetrelik bir ayrıt var. Biz bunu 40 santimetre olarak alacağız. 27 santimetrelik bir ayrıt var. Bunu 30 santimetre olarak alacağız. 18'lik ayrıt var arkadaşlar. Bunu da 20 olarak alacağız. Tahmin yaparken de bu yuvarlamalar sonrasında elde ettiğimiz sayıları çarpıyoruz. 40'ı, 30'u ve 20'yi. En nihayetinde elde ettiğimiz sonuç arkadaşlar 24.000 santimetre küp olacak diyeceğiz. Geçelim. Bir ayrıtın uzunluğu 29 cm olan küpün hacmini tahmin edelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? 29'u yuvarlıyoruz. İki basamaklı olduğu için en yakın onluğa yuvarlayacağız. 29'u yuvarlarsak arkadaşlar 30 çıkacak karşımıza. Tahmin ederken de hacimde ne yapıyoruz? 30 çarpı 30 çarpı 30 diyeceğiz. Bunun da sonucu arkadaşlar 27.000 santimetre küp olacak. Santimetreyi kullandığımız için santimetre küp olacak cinsi diyelim. Gelelim. Taban ayrıtlarının uzunlukları 102 desimetre, 47 desimetre ve 21 desimetre olan hacmi, havuzun hacmi kaç desimetre küptür diyor. Biz 102 desimetreyi arkadaşlar 100 desimetre olarak alacağız. Devam edeyim. 47 desimetreyi arkadaşlar 50 desimetre olarak alacağız. Devam edelim. 21 desimetreyi de arkadaşlar 20 desimetre olarak alacağız. Sonrasında yapacağımız işlem dikdörtgenler prizması formatında olduğu için arkadaşlar biz bunları çarpacağız. 100 çarpı 50 çarpı 20 dersek arkadaşlar elde ettiğimiz cevabımız kaç olacaktır? 100.000 desimetre küp su alır bu havuz deriz. Kare prizma şeklindeki bir su deposunun taban ayrıtlarının uzunlukları 5,2 metre, 3,8 metre. Şimdi kare prizma dendiği için arkadaşlar şöyle şekli bir kafanızda canlandırmaya çalışayım. Şöyle bir hali var. 5,2'yi biz 5,2 olarak değil 5 metre olarak alacağız. Taban ayrıtı olduğu için arkadaşlar kare olduğu için ikisi birbirine eşit. 3,8'de arkadaşlar 4 metre olarak alıyoruz. Hacim hesaplarken de taban alanı çarpı yükseklik. Hacim diyelim. Taban alanımız 5 çarpı 5 çarpı 4 dersek arkadaşlar 100 metreküp su aldığını söyleyebiliriz diyelim. Geçelim. Problem çözelim. Kuralım beraber. Şekildeki küpün 64 tanesiyle oluşturulan küpün hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulun diyor arkadaşlar. Biz bir tanesini bulalım. Ayrıtları en, boy, yükseklik 5, 5, 5. Bir küpün hacmi Burada yorum önemli arkadaşlar bizim için. O da 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125 santimetre küp gelir. Ama bize 64 tane küp kullan diyor. 64 küp için arkadaşlar yapmamız gereken şey 64 çarpı 125 dersek arkadaşlar 8000 santimetre küp olur diyeceğiz arkadaşlar. Geçiyorum. Hemen ayrıtları 2, 5, 6 santimetre olan bir dikdörtgenler prizmasının tüm ayrıtları iki katına çıkarsa hacminin kaç katına çıkacağını bulalım diyor. Biz şöyle yapalım. Tüm ayrıtları iki katına çıkartalım. 4, 10 ve 12. Bunun hacmini hesaplayalım isterseniz arkadaşlar. 480 santimetre küp çıkar. Çıkartmasaydık 2 çarpı 5 çarpı 6 diyecektik. 60 santimetre küp olacaktı. 480 60'ın kaç katı? 480 60'a bölersek arkadaşlar 8 katı. Demek ki tüm ayrıtları iki katına çıktığında bizim arkadaşlar dikdörtgenler prizmamızın hacmi gördüğünüz gibi 8 katına çıkar diyoruz. Gelelim. Eni 5 metre, boyu 6 metre, yüksekliği 3 metre olan bir deponun hiç boşluk kalmadan yanda modellenen dikdörtgenler prizması şeklindeki kolilerden kaç tanesiyle dolacağını bulun diyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Biz deponun hacmini bir tane kutunun hacmine böldüğümüzde kaç tane sığacağını bulabiliriz. Ama burada metre vermiş, burada santimetre vermiş. O yüzden ne yapalım arkadaşlar biz? Buradaki metreleri santimetreye çevirelim. Deponun hacmi bizim için ne olacak? 5 metreyi 500 santimetre diyeceğiz. Çarpı 6 metreyi 600 santimetre diyeceğiz. 3 metreyi de 300 santimetre dersek arkadaşlar hesabımız neticesinde 90 milyon santimetre küp. Bu neymiş arkadaşlar? Deponun hacmi. Bir kolinin hacmini hesaplayalım şimdi. Arkasından deponun hacmini kolinin hacmine böleceğiz. Bir kolinin hacmi de 40 çarpı 50 çarpı 30'dan arkadaşlar karşımıza 60.000 santimetre küp olarak çıkıyor. Bu depoya bu kolilerden kaç tane sığar? Ne yapacağız arkadaşlar? 90 milyonu bölmemiz gerekiyor 60 bine. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 9000'i 6'ya bölersek arkadaşlar 1500 adet koli sığarmış diyeceğiz. Geçiyoruz. Yandaki küp bir ayrıtı 2 cm olan 27 tane küçük küpten oluşmuştur diyor. Bir tane küpün her bir ayrıtı 2. O zaman bir küpün hacmi ile başlayalım lafa. Bir küpün hacmi 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 santimetre küp olacak. Bize diyor ki arkadaşlar burada gördüğünüz büyük küp parçalandıktan sonra boyalı olanlar atılmıştır, çıkarılmıştır. Geriye kaç tane küp kalıyor? Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 27'den 4 tanesi çıkarılınca 23 tane küp kaldı arkadaşlar. Her biri de 8 olduğuna göre 23 çarpı 8'den 184 arkadaşlar boyasız küplerimiz 184 adet santimetre küp olacaktır diyeceğiz. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.